23 maddeden oluşan yürütme ve yürürlük maddesiyle beraber Türk Ticaret Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkındaki kanun teklifimizi birazdan inşallah Meclis Başkanlığımıza sunmuş olacağız. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Değerli basın mensupları, hem üretim kapasitemizle hem de dinamik nüfus yapımızla son derece canlı bir ticari hayata sahip olan ülkemiz, gerek değişen zamanın oluşturmuş olduğu ortam, gerekse de bazı yasal düzenlemeler, gerekse de bazı kötü niyetli ortaya konulan davranışlar nedeniyle piyasayı bozucu ve tüketicilerimize zarar veren bazı faaliyetlerin ülkemizde de meydana geldiğini görüyoruz. İktidar olarak piyasanın doğal işleyişini bozan, haksız rekabet doğuran ve tüketiciyi yanıltan uygulamalara bugüne kadar izin vermedik ve bundan sonra da inşallah izin vermeyeceğiz. İşte bu kanun teklifimiz ile rekabetçi, adil ve istikrarlı piyasa yapısının korunmasının sağlanması, vatandaşlarımızın ticaretle ilgili bazı konularda yaşayabileceği mağduriyetlerin ve olumsuzlukların önüne geçilmesi ve Ticaret Bakanlığımızın muhtelif, muhtelif konulara ilişkin ihtiyaç duyduğu alanlarda bazı kanun düzenlemeleri bu yasa teklifimizle inşallah hayata geçirmiş olacağız. Bu yasal düzenlememizde kooperatif bilgi sistemi ile ilgili düzenlemelerden rekabet kurulunun işleyişinin düzenlenmesine, lisanslı depoculuk faaliyetlerinden pazar yerlerindeki kiralama hususlarına kadar birçok noktada düzenleme teklifi getiriyoruz. Burada yanıltıcı reklamların önlenmesi, satıştan kaçınma cezalarının tekrar düzenlenmesi ve vatandaşlarımızın da bu konuda haklarını korumayı da hedeflemiş oluyoruz. Birazdan sizlere detaylı olaraktan bilgi notu içerisinde kanun teklifi metnimiz dağıtılacak. Detayları da orada daha geniş çerçevede öğrenmiş olacaksınız. Hepimizin yakından bildiği gibi özellikle fahiş fiyat artışları ve stokçuluk ekonomimizin ritmini bozmakta, vatandaşlarımızın aleyhine dengesizlikler ortaya çıkarabilmektedir. İşte bu teklifimizde fahiş fiyat artışı ve stokçuluk eylemleri için bugüne kadar uygulanan idari para cezalarını artırıyoruz. Diğer taraftan stokçuluk yapanlarla ilgili olarak da farklı bir düzenlemeyi hayata geçiriyoruz ve 6 güne kadar da iş yerinin kapatılması noktasında bir düzenleme de teklifimizde yer alıyor. Fahiş fiyat artışı için öngörülen şu andaki hali hazır kanun uygulamalarında ceza tutarı 100 bin Türk lirasından 1 milyon Türk lirasına, stokçuluk için öngörülen ceza tutarı ise her bir aykırılık için 1 milyon Türk lirasından 12 milyon Türk lirasına kadar artırıyoruz. Ayrıca bakanlığa bir takvim yılı içerisinde en az 3 defa stokçuluk yönünden tespit yapılan ve idari para cezası uygulanan üretici, tedarikçi ve perakende işletmelerine de 6 güne kadar kapatma cezasının uygulanmasını getiriyoruz. Ayrıca teklifimizle aldatıcı reklamların internet üzerinden yayılması halinde tüketicimizi korumak için reklam kurulunun hızlı bir şekilde erişimin engellenmesi kararı verebilmesi yönünde de bir düzenlemeyi hayata geçiriyoruz. Yine teklifimiz ile 5300 sayılı Tarım Ürünleri Lisanslı Depoculuk Kanunu'nda cezaların etkinliği ve caydırıcılığının artırılması amacıyla uygulamaya bağlı olarak ortaya çıkan bazı aykırılıklar için cezai yaptırımları da bu kanun teklifimizde getirmiş oluyoruz. Ayrıca kapalı pazar yerlerindeki satış yerleri ve diğer yerlerin sınırlı aynı hak yöntemiyle kiralama usulü kaldırılıyor. Yerine bütün pazar yerlerinde bulunan satış yerlerinin yalnızca tahsis usulüyle kullandırılması ve mevcuttakilerin de hak kaybına uğramaması için korunması yönünde de bir teklifi bu yasa teklifimizde getirmiş oluyoruz. Mevcut düzenlemede ürün bedeline bakılmaksızın satıştan kaçınılan her bir işlem için 2171 TL ceza uygulanmaktadır şu anda halihazırda. Bu ceza özellikle otomobil gibi ürünlerde yetersiz olduğu için cezaları da burada artırmaya getiriyoruz, artırmaya çalışacağız. Teklifimiz ile 2200 TL'den az olmamak üzere satıştan kaçınılan mal veya hizmet bedelinin %10'u kadar nispi bir cezayı da önermiş oluyoruz. Teklifimiz ile ayrıca anonim şirketlerimizde şirket işlemlerinde kolaylık sağlanması ve şirket yönetimiyle ilgili karar alma süreçlerinde daha hızlı, daha nitelikli kararların ve çoğunluk iradesinin de yansıtılması açısından da birkaç metni bu kanun teklifimizde önermiş oluyoruz. Değerli basın mensupları, bugün Meclis Başkanlığımıza sunacağımız 23 maddeden oluşan kanun teklifimizi Kırşehir Milletvekilimiz Necmettin Erkan ve Denizli Milletvekilimiz Şahin Tin Bey'in ilk imza sahipleri olarak uzun zamandır çalışıyoruz. Ben her iki arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Ticaret Bakanlığımızın bürokrasisiyle uzun zaman nitelikli bir çalışma imza attılar. Piyasa araştırmaları, etki analizleri üzerinde durdular ve nihayet bugün itibariyle son şekli vermek suretiyle Meclis Başkanlığımıza sunmuş oluyoruz.